Terör örgütü PYD-YPG'ye yönelik operasyonun eli kulağında. Türkiye sınırının dibindeki bu bataklığı kurutmakta kararlı. Eli kanlı örgütün arkasındakiler şimdiden bu harekatı engellemeye çalışsalar da artık macun tüpten çıkmış durumda. Yeni bir harekat için günlerin sayılı olduğu dile getiriliyor. Karşımızda da PYD-YPG terör örgütüne bağlı sözde Suriye Demokratik Güçleri olacak. Bu paravan örgütlenme dünyada terör örgütü olarak kabul gören PKK'nın Suriye'de tepki çeken bacağı PYD'ye paravan olarak kuruldu. Aklı veren de Irak ve Suriye'yi fiilen bölen operasyonlarda öne çıkan Amerikalı bir isim Brett mcgurk. Süper Haber bu paravan örgütlenmenin iç yüzünü gözler önüne seriyor. 2011 yılının Mart ayında Suriye karıştığında iktidarla muhalefetin çatışması iç savaşa doğru evrilmişti. Bir yıl içinde şiddetlenen çatışmalardan faydalananların başında Amerika Birleşik Devletleri ve bazı terör örgütleri oldu. İç savaşı fırsat bilen terör örgütü KCK'nın Suriye kolu PYD'ye bağlı silahlı teröristler sırasıyla 19 Temmuz 2012'de Aynel Arap, 20 Temmuz 2012'de Afrin ve 21 Temmuz 2012'de Malikiye'ye saldırarak buraları işgal etti. Bu işgalleri ortaya çıkan bir örgüt pekiştirdi ve bu örgütün serpilmesinin önü açıldı. Ortaya çıkan örgütün adı DAEŞ'ti.
Our government isn't giving us good protection. Our government has unleashed ISIS. I call President Obama and Hillary Clinton the founders of ISIS. They're the founders.
ABD'nin eski başkanı Donald Trump başkanlık kampanyası sırasında bu ifadeleri kullanmıştı. Trump, DAEŞ'ı eski başkan Obama ve Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın kurduğunu söylemişti. Bu örgüt adeta PYD, YPG ve arkasındaki ABD için çilingir işlevi gördü. Nereyi hedeflediyse o bölgeye önce deaş girdi, daha sonra o bölgeyi Amerikan destekli YPG'li teröristler işgal etti. Yani bir terör örgütünün işgali bitiyor, bir başka terör örgütünün işgali başlıyordu. ABD deaş sayesinde giz perdesini kaldırmış, PYD, YPG teröristlerini açıktan desteklemeye başlamıştı. Türkiye ise bu örgüte karşı adeta kaynıyordu. Ancak aynı dönemde Türkiye'nin elini kolunu tutanlar vardı ve bunlar hem siyasette hem de devletin güvenlik bürokrasisindeydiler. Operasyon seçeneklerimiz sürekli iptal ediliyordu. Çünkü Washington aynı zamanda Türkiye'yi de dizayn etmeye çalışıyordu. Yine de Türkiye'nin öfkesini çekmek istemeyen Washington bir başka planı devreye soktu. İsim değişikliği. Planın mimarı ise günümüzün Gertrude Bell'i, hatta Lawrence'ı Brett McGurk'tü.
Brett McGurk, Amerikan derin yapılanmasının özel elemanlarından biri. McGurk, Irak'ın işgali sonrasında ülkeyi fiilen bölen anayasayı hazırlayan ekipten. Türkiye'nin öfkesi arttıkça McGurk önemli bir hamle yaptı. İsim değişikliği önerisi. Çünkü Türkiye, FETÖ, terör ve casusluk örgütü elemanlarının ve içerideki Atlantik kontrolündeki siyasetçilerin tüm direnişine rağmen PKK'ya karşı operasyonların düğmesine basmıştı. 24 Temmuz 2015'te başlayan operasyonlarda teröristler darbe üstüne darbe yemeye başladı. Çözüm sürecinde Türkiye'nin kendilerine tanıdığı şansı suistimal eden terör örgütü ve yandaşları Suriye'de ciddi ilerleme kaydetmiş. Bu süreçte McGurk gibilerin aklıyla demografik operasyon yapmış, işgal ettikleri bölgelerdeki Arap ve Türkleri sürmüş veya katletmişlerdi. Türkiye bu işin nereye uzanacağını biliyordu. Bu nedenle PKK'dan sonra sıranın PYD'ye geleceği açıktı. McGurk örgüte ilk öneri olarak Arap Koalisyonu ismini önerdi. Ardından ortak bir kararla Suriye Demokratik Güçleri ismini aldılar. Görüntü örgütlenmenin tüm Suriyeliler tarafından temsil edildiği şeklindeydi. Ancak özü bambaşkaydı. Suriye'yi parçalamak isteyenler Suriye ismini paravan olarak kullanacaklardı. Örgütün arkasındaki ana güç terör örgütü PYD, YPG ve onların arkasında da Washington yönetimi vardı. Örgütün kuruluş toplantısı 12 Ekim 2015 tarihinde yapıldı. Örgütün ilan tarihi de 15 Ekim'de oldu. Açıklamaya göre sözde 13 muhalif örgüt bir araya gelip Suriye Demokratik Güçleri isimli örgütlenmeyi oluşturmuştu. Ama tiyatro çabuk açığa çıktı. Örgütün başında PKK terör örgütünün elebaşı Abdullah Öcalan'ın yanında yetişen Şahin Cilo kod adlı Ferhat Abdi Şahin vardı. Yani örgüt PKK, PYD terör örgütünün paravanıydı. Amerika Birleşik Devletleri yıllar önce benzer bir isim değişikliği operasyonunu PKK terör örgütü için yapmıştı. Irak'ın işgalinden önce PKK'nın terör örgütleri listesinde olmasından dolayı ismini KADEK olarak değiştirtmiş, ancak bu oyun tutmayınca 2002 yılında KADEK'i terör örgütleri listesine eklemek zorunda kalmıştı. KADEK de bir süre sonra kendisini lağvetmek zorunda kalmıştı. SDG'nin kuruluşunun arkasında da aynı akıl vardı. Bir dönem sözde Suriye Demokratik Güçlerinin 3 numaralı ismi olan ve daha sonra örgütten kaçarak 2017 yılının Kasım ayında Türkiye'ye sığınan Talal Silo, Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada önemli bilgiler aktarmaktaydı. ABD Özel Kuvvetler Komutanı Orgeneral Raymond Thomas zekice bir hamle yapıp itibar kazanması için YPG'ye SDG adını bulduklarını söylemişti. SDG'nin kendi kimliği Halen oluşmadı mı sorusuna verdiği yanıt şöyleydi. Bu sadece bir isim, başka bir şey değil. Biz maaş dahil her şeyi YPG'den alıyoruz. SDG'nin kuruluşunun asıl nedeni ABD'dir. ABD yönetimi Kürtlere silah vermek istiyordu. SDG'nin kuruluş ilanı sadece bir tiyatroydu. Bileşenlerin birliğinden bahsettiler ancak böyle bir şey yok. ABD liderliği Kürtlere ve PKK'ya verdi. Terörle mücadeleden bahsettiler ancak baktık ki ABD yönetimi ve Şahin Cilo arasında yapılan anlaşmayla terör örgütü DAEŞ'lıların kaçakçılığı yapılıyor. SDG üzerinden o bölgede yaşayan vatandaşların fikirlerini etkilemek istediler. SDG'yi özgürleştirici ve terörle mücadele eden güç olarak lanse ettirdiler. Ancak bunların yüzünden evler yıkıldı. Halk tehcir ettirildi. Halka kamplarda bile rahat verilmedi, paniğe sürüklediler. Örgüt paravan olduğu için görüntüde de Arapları öne çıkarmaya çalıştılar. Amerikalılar binlerce tırlık silah yardımına başladığında bu yardımı Araplara yaptıklarını ileri sürmüşlerdi. Talal Silo bu konuda da Amerikalıların gerçeği söylemediğini aktarmıştı. İlk başlarda silahları aldığımıza dair Amerikalıların verdiği belgelere sadece imza atıyorduk ama tüm silahlar PKK liderlerinden Türkiye Kürdü Safkan diye birine gidiyordu. Safkan silahları sadece kendi bildikleri bir yere götürürdü. Yine böyle devam ediyor. Mesela Münbiç operasyonunda tüm silahları kağıt üzerinde Arap asıllı Ebu Emced'e teslim ettiler. Bilerek yaptılar. Fakat bu bir tiyatroydu. Ebu Emced bana büyük miktarda silahlar alıyorum ancak bana tek parça silah verilmiyor. Görevim ve yetkim sadece imza atmak diyordu. Amerika Birleşik Devletleri kesin olarak Suriye'de Türkiye'nin değil bir terör örgütünün safındaydı. 24 Kasım 2017 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir telefon görüşmesi yapan Trump'ın YPG'ye desteği keseceğiz ifadelerine 3 gün sonra Pentagon'un SDG ile işbirliğini sürdüreceğiz açıklamasıyla yanıt vermesi de derin Amerika'nın bu kararını teyit ediyordu. Dosyamızın önceki bölümlerinde aktardığımız üzere operasyonu yürüten isim de Brett McGurk'tü. Önce McGurk'ün rolü için Talal Silo'nun ne dediğine bakalım. Tüm fikirler Brett McGurk tarafından ortaya atılıyordu. Rakka operasyonu sırasında McGurk, Arap Koalisyonu adında güç kurulmasını istedi. Arap Koalisyonu'nun görevi sadece silahları teslim almaktı. Nitekim çok büyük miktarlarda silah alındı. Ama Kürtler dışındaki Arap, Türkmen ve Süryanilere sadece hafif silahlar dağıtıldı. Koalisyonun adı Arap'tı ancak Arapların hiçbir şeyi yoktu. Deir Zor Askeri Meclisi de sadece imza atıyor. ABD'nin bundan haberi vardı. Tiyatroyu kendileri istedi. Tüm bu oyunlar bir gün bu silahların PKK'ya ulaştırıldığının ortaya çıkmaması için yapıldı. Ancak biz bu gelişmiş silahların PKK ve YPG'ye gittiğinden emindik. Gelelim McGurk'ün görevinin tarihselliğine. Birileri karar vermişti. Yaklaşık 100 yıl önce çizilen sınırlar değişecek ve yeniden kendi istedikleri düzenlemeyi yapacaklardı. Kimseye sormayacaklar. Bu bölgedeki Türkler, Kürtler, Araplar, Farslar, Aleviler, Sünniler, Ezidiler pek de umurlarında olmayacak. Onların kanları üzerinden planlarını hayata geçireceklerdi. Aynen 100 yıl önceki plan gibiydi. O dönemde Arap ve Ermeni Türkiye düşman ettirilmiş, Kürt içinde aynı oyun oynanmıştı. Arapların Türklerle kanlı bıçaklı olmasının temelleri nasıl atıldıysa günümüzde de benzer bir şekilde Suriye ve Irak coğrafyası üzerinden aynı oyun oynanıyor. O dönem bu oyunu kuranların sahadaki adamları yıkıcı etki yapmıştı. Örneğin Thomas Edward Lawrence'ın Arap-Türk çatışmasındaki rolü geçmiş 100 yıl boyunca kitaplara, filmlere konu oldu. Lawrence bölgede çalışan tek İngiliz ajan değildi. Hatta biraz şovmenliği vardı. Esas akıl Gertrude Bell isimli kadındı. Ancak öne çıkan, özellikle de Kudüs'ün işgalinden sonra kendisini Amerikalı gazeteci üzerinden parlatan Lawrence oldu. Yine o dönem Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunu kapsayan coğrafyayla bugünkü Irak'ın kuzeyindeki topraklarda Kürtlere yönelik faaliyetleri yöneten bir isim vardı. Binbaşı Noel. Tam adı Edward William Charles Noel'di. Önceki dosyalarımızda Binbaşı Noel'den bahsetmiştik. Lawrence kadar ünlü olamadı. Ancak 1919 yılından itibaren bölgede İngiliz gizli servisi adına yaptığı çalışmalar Kürtlerle Türkleri birbirine düşman edemedi. Yine de o dönemler ekilmeye başlanan etnik milliyetçi tohum halen kıpırdanmaya çalışıyor. Günümüzde de oyun kurucu olduğu iddiasındaki başta ABD olmak üzere devletlerin adamları sahada görev yapıyor. Çok sayıda asker, istihbaratçı ve diplomat şu an Suriye'nin kuzeyi başta olmak üzere bölgede cirit atıyor. Bunların en bilineni ise Obama döneminde atanmasına rağmen Trump döneminde de görevine devam eden Brett mcgurk. ABD Başkanı'nın DAEŞ'e karşı küresel mücadele koordinatörü sıfatıyla görev yapan McGurk için Türkiye'de yapılan tanım Kürdistanlı Lawrence. McGurk'ün Türkiye'de şimşekleri üzerine çekmesine neden olan olay, terör örgütünün Kobani ismini kullandığı Aynel Arap'a yaptığı ziyaret, terör elebaşlarıyla samimi görüntüler vermesi ve YPG terör örgütünün sözcüsü Polat Can'dan terör örgütünü simgeleyen bir plaket alması oldu. Plaketin üzerinde YPG Genel Komutanlığı size teşekkür eder yazıyordu. Bu görüntüye Türkiye tepki gösterirken Washington yönetimi McGurk'ün arkasında durdu.
Dönemin ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby düzenlediği basın toplantısında McGurk'ün Kobani'ye gidiş nedeni Kobani'nin IŞİD'in elinden alınmasının yıl dönümüydü. Bu kişiyle çok önceden ayarlanan bir görüşme değildi. Kürt savaşçıların sözcüsü olarak bu kişi de oradaydı ve McGurk kendisiyle kısa bir görüşme yapıp görüş alışverişinde bulundu diye konuştu. İşin detayları araştırılınca McGurk'ün aslında çok daha derinlerde bir çalışma yürüttüğü anlaşıldı. Esas olarak Obama döneminde koordinatör olarak atanan McGurk, Trump döneminde de bir süre görevine devam etti. Bunun nedeni olarak bölgede Amerika'nın siyasetlerini belirleyen esas gücün Pentagon olması gösteriliyordu. Dolayısıyla McGurk için hukukçu kimliği olmasına rağmen Pentagon'un adamı yorumları yapılıyor. Brett mcgurk, PKK'lı Şahin Cilo ile ABD arasındaki doğrudan bağlantıyı kuran diplomat olarak biliniyor. PKK, PYD, YPG, Suriye'nin kuzeyinde ilk başta Kürtler dışındaki grupları dışlayıcı, baskı altına alma tarzında bir politika benimsemişti. Ancak terör örgütü McGurk'ün devreye girmesiyle bu politikayı değiştirmemesine rağmen görüntü olarak herkesi kapsayıcı imajı çizmeye çalıştı. Talal Silo, Brett McGurk'ün bu rolünü örneklerle aktarmıştı. En başından beri çok etkili. Mesela Çelebiye üssündeki ilk toplantımızda Münbiç'in kurtarılması konuşuldu. Bunu öneren oydu. Türk tarafını ikna etmemiz için çoğunluğunu Arapların oluşturacağı kente özgü askeri konsey kurulması gerektiğini söyledi. Böylece şehri kurtaranların Münbiç'in kendi evlatları olduğu havası verilmek istendi. Aynı öneriyi Rakka'da da gördük. Önerileri yaparken Türk tarafını ikna etmemiz gerekiyor derdi. Onun içinde sahadaki unsurların Araplardan oluştuğu görüntüsünü vermemiz gerektiğini söylerdi. Münbiç Askeri Konseyi bünyesinde Münbiç Türkmenleri Birliği görünüyordu. Oysa içinde kimse yoktu. Ben bile bana bağlı görünen grubun isimlerini uydurarak yazdım. Bu McGurk'ün talebiyle yapılıyordu. Yine Rakka operasyonuna sadece Arap koalisyonunun katılacağı açıklanmıştı. Aslında Arap koalisyonu diye bir şey yoktu. Şahin Cilo komutasındaki SDG'nin izlediği politikaları McGurk yönlendiriyordu. Münbiç'in kurtarılmasının ardından SDG'nin kenti kurtardığını, YPG'nin şehrin dışına çekildiğini, şehirde kalanların oranın evlatları olduğunu belirten bir bildiri yayınlamamızı istedi. Tabii gerçekle alakası yoktu. Geçmişte Gertrude Bell'lerin, Lawrence'ların bütün Arapları aynı ideal uğruna birleştirme politikasını McGurk, PKK, PYD üzerinden Kürtlerle ilgili uyguluyordu. McGurk bir yandan PKK ile ilişki kurarken diğer yandan Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki diğer Kürt grupları da aynı paydada birleştirme gayreti içerisinde hareket etti. Politika Washington'da belirlenmişti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika gezisinde ziyaret ettiği ve o dönem Obama yönetimine politika üreten Center for American Progress'in hazırladığı 53 sayfalık Suriye raporunda Washington yönetimine bölgedeki Kürtçü yapıların birleştirilmesi politikası önerilmişti. McGurk işte bu rapordaki planı uyguluyordu. McGurk'le Lawrence'ın bir diğer ortak özelliği ise Türk düşmanlığıydı. Lawrence, Araplar içerisinde ağırlıklı olarak Osmanlı ve Türk düşmanı olan kesimleri örgütlemişti. Özellikle bazı Bedevi aşiretlerin o dönem yaptığı Türk katliamlarının perde arkasındaki isim olarak İngiliz ajan gözüküyordu. McGurk de PKK içerisindeki en şahin ve kanlı teröristlerle bağlantı içerisinde. Şahin Cilo 2016 yılına kadar PKK'nın sözde özel kuvvetler yapılanmasından sorumluydu. Bu yapı PKK terör örgütü tarafından büyük şehirlerimizde yapılan çok sayıda bombalı saldırının sorumlusuydu. Brett McGurk sadece Suriye'de değil Ankara'da da bolca mekik dokudu. Örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ABD Başkanı Donald Trump 30 Haziran 2017 tarihinde Katar krizi nedeniyle telefonda görüşürken McGurk de Ankara'da Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlığı koridorlarında geziyordu. Oysa aynı McGurk 28-29 Haziran'da Suriye'de SDG'nin Rakka ve Tabka civarındaki militanlarını teftiş etmişti. McGurk Suriye seferinden sonra Türkiye'yi ziyaret etmişti. Yani Türkiye'yi terör örgütü PYD-YPG ile aynı masaya oturtmak istemişti. Ancak bu planı tutmamış, Ankara Amerikalı diplomata sert yanıt vermişti.